Öncelikle çok geçmiş olsun. Sabaha kadar uyuyamadım. 99 depremini yaşamış biri olarak gerçekten büyük bir hüzün içerisindeyim. İBB ihtiyaç duyulan malzemelerin listesini paylaşmış. Özellikle İstanbul'da olanlar destek olsun. Ben de destek olmak için bir paket hazırladım. Saat 8 gibi arkadaşlarla birlikte Kartal Lojistik'e gideceğiz. Lütfen elimizden gelen bütün yardımları esirgemeyelim. Hala tehlike devam ediyor. Bu uygulamalar harbiden önemli. Dostlar, Adıyaman Belediyesi'nin sesi çıkmıyormuş. Sevdiğim bir arkadaşıma ulaştım. Fakat dünden beri bir şey yiyememişler. Adıyaman Üniversitesi Gençlik Merkezi Ofisi prefabrik toplanma yerindeler. Orada olan dostlar varsa lütfen yardımcı olsun. Dostlar, açıklamadaki linkten afet ve acil durum toplanma alanlarını sorgulayabilirsiniz. Mesela bir arkadaşım o bölgede bulamıyordu, hemen bu linki gönderdim. İkinci olarak Google'da size yakın toplanma alanlarına ve konum bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Çok daha pratik ve hızlı bir çözüm olacaktır. Aynı zamanda haritalarda görüntüleye tıkladığınızda telefon bilgilerine de ulaşabiliyorsunuz. En önemli olan uygulama AFAD Acil Çağrı. Bu uygulamadan acil yardım talep edildiğinde afetzedenin telefonunun şarjı bitse bile konum bilgileri sisteme işlendiği için arama kurtarma çalışmaları daha etkin gerçekleştirilebiliyor. Numaramı girdiğim halde sisteme giriş yapamadım. Umarım kısa sürede düzeltirler. Toplanma alanlarını gösteriyor, sesli veya SMS ile hızlı dönüş sağlıyor. Eğitim alanı da var. Acil çağrı başlatma tuşuyla ilerliyorsunuz. İkinci uygulamayı Sağlık Bakanlığı kullanıma sunmuş 112 acil yardım butonu. Aslında sadece deprem nezdinde değil, genel olarak bulunması gereken bir uygulama. Yine de çok fazla sıkıntı yaşayan olmuş. Umarım problemi düzeltirler çünkü burada insan sağlığı ve canı söz konusu. Bu tarz uygulamalar daha da gelişmeli. Şimdiki uygulamayı mutlaka indirin, indirtin. Örneğin afet durumlarında iletişim şebekeleri çökebiliyor. Haberleşme sekteye uğrayabiliyor. Bu durumlarda haberleşmeyi sürdürebilmek için BirdGefe uygulamasını kullanabilirsiniz. Yaklaşık 100 metreye kadar etkili diyorlar. Mobil ya da Wi-Fi interneti olmasa bile mesajlaşabiliyorsunuz. Bluetooth üzerinden Mesh Network kurarak iletişim kurmanızı sağlıyor. Programı yüklemiş olan cihazların Bluetooth'unu kullanıyor ve mesaj aktarımı yapıyor. Arama Kurtarma Derneği AKUT tarafından kullanıma sunulan Güvendeyim uygulamasına da değinmek istiyorum. Afet durumlarında güvende olduğunuzu sevdiklerinize bildirmenizi sağlıyor. Yine burada da önemli bilgiler var. Telefona yükledikten sonra internete zaten ihtiyaç duymuyor. Belirlemiş olduğunuz 10 telefona GPS'iniz aktifse konum bilgilerinizle birlikte durumunuzu yolluyor dostlar. Ek olarak sürekli ses çıkartan uygulamayı da eklemeden geçmek istemiyorum. Sesinizin çıkmadığı durumlarda en azından yüksek frekansla ulaşmanızı sağlayabilir. Son olarak depremleri takip etmek için Kandili ve AFAD verilerini sunan deprem bilgi sistemi var. Buna da bakabilirsiniz. Yardımın küçüğü büyüğü olmaz lütfen. Herkes elinden gelenin en iyisini yapsın. Umarım şu an bile olsa faydam dokunur. İlerleyen dönemler için de dokunmaya devam eder.